Bismihi subhanehu ve min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Takip ettiğimiz kitapta kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. 26. sözden 3. mebhasın sonu ve 4. mebhas. Eğer desen kader bizi böyle bağlamış. Yani kader bizi böyle bağlamış. Hürriyetimizi selbetmiş. Evet, hürriyetimizi selbetmiş. Evet, yani yok etme, kaldırma. İnbisat ve cevelana müştak olan kalp ve ruh için kadere iman bir ağırlık, bir sıkıntı veriyor mu? Cevelan yani dolaşma, gezme. Cevelana müştak olan kalp ve ruh için kadere iman bir ağırlık, bir sıkıntı veriyor mu? Soru bu. El cevap kata ve asla. Evet, yani katiyen asla böyle bir şey yok. Sıkıntı vermediği gibi nihayetsiz bir hiffet. Yani kadere iman insana sıkıntı vermediği gibi nihayetsiz bir hiffet, bir hafiflik, bir rahatlık. Yani kadere iman etmek insanı rahatlatıyor. Ve ruhu ve revhu reyhanı veren, yani güzel koku demek. Ve emn-ü eman temin eden, emn-ü eman temin eden, yani korkusuzluk ve güven. Aslında kadere olan iman insanı güven içine koyuyor. Bir sürur, bir nur veriyor. Çünkü insan kadere iman etmezse küçük bir dairede, insan kadere iman etmese nasıl bir durumda oluyormuş bakalım. Çünkü insan kadere iman etmezse küçük bir dairede cüzi bir serbestiyet, küçük bir dairede cüzi bir serbestiyet, muvakkat bir hürriyet içinde dünya kadar ağır bir yükü, böyle geçici bir serbestlik içinde dünya kadar ağır bir yükü <laughs> biçare ruhun omuzunda taşıma mecburdur. Evet, kadere iman etmeyen bir insan dar bir dairede dünya kadar ağır bir yükü biçare ruhunun omuzuna taşımaya mecburdur. Çünkü insan bütün kainatla alakadardır. Nihayetsiz makasıt ve metalibi vardır. Bütün kainatla alakadardır. Nihayetsiz metalibi var. Yani istekleri vardır. Kudreti, iradesi, hürriyeti milyondan birisine kafi gelmediği için çektiği manevi sıkıntı ağırlığı ne kadar müthiş ve muvahiş olduğu anlaşılır.